Beraber saçıma cila yapalım. Hem de yaptığım cila hem saçıma zarar vermesin hem de birazcık şu dalgalanmış turuncumsu rengi alsın. Bir Garnier'in amonyaksız serisini, bir de bu ürünü çok seviyorum. Bunun da haricinde şöyle bir katı proteinim var. Bu ürünü bilenler bilir. Hatta çok eskiden de tavsiye etmiştim. Bu saçı açmada ve boyamada daha az zarar almasını sağlıyor. Şöyle Igora'nın daha küllü hale getiren bir boya serisi var. Kodunu aşağı yazıyorum. Onun haricinde gelen malzemeler oksidan ve su. Bir yemek kaşığı kadar boyamdan ekledim. sıfır yirmi ikiden sadece nohut tanesi kadar ekliyorum. Çünkü küllü bir boya kullanmadığım için bir nohut tanesi kadar kullandım. Eğer siz küllü bir boya ile cila yapıyorsanız nohut tanesinin bile azını koyabilirsiniz. Eğer saçınız birazcık daha böyle turuncumtırak olsun, daha canlı renklerde olsun veya daha sıcak tonlarda olsun diyorsanız küllü yerine dore renkleri tercih edebilirsiniz. Ne kadar çok oksidan o kadar çok kalıcılık, ne kadar çok boya o kadar çok renk. Ama ben oksidanı biraz az kullanacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar göz kararı oksidan ekliyorum. Proteinden de bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Protein tırnaklara, yüze, cilde renk verebiliyor. Bunu lütfen dikkat edin. Şimdi burada bir bilgi vereceğim. Eğer saç diplerime gelmesin ve şu şekilde çizgi çizgi olsun diyorsanız böyle bir tarak. Eğer ben her yeri cila yapacağım, her yeri boyayacağım diyorsanız bu şekilde bir tarak tercih edebilirsiniz. Daha minik bir önerim daha var. İsterseniz saç kremi de kullanabilirsiniz su yerine. Lakin beyaz renkli olan saç kremlerini veya saç maskelerini kullanın. Çünkü sarı renk olan saç kremleri veya saç maskeleri o cilanın rengini bozabiliyor. Proteinlerin tamamı boyanın içinde eriyor. Şimdi beyaz renkteki saç maskemden dolu bir yemek kaşığı, hatta iki yemek kaşığı diyelim, alıp karışımıma koyuyorum. Bu benim cila karışımım. Ben cila karışımlarını katı daha çok seviyorum bu arada. En son suyunu atacağım. Cilamın rengi oturdu. Şimdi birazcık su katacağım. Yalnız arkadaşlar siz de benim gibi maske katıyorsanız saçınızı lütfen boyadıktan sonra taramayın. Suyu en son katıyorum ki diğer bütün malzemeler homojen bir şekilde karışmış olsun. Suyu birazcık normalden azalttım çünkü dediğim gibi ben koyu cila seviyorum. İyice homojen olana kadar karıştırıyorum. Saçımda yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar tutacağım. Saçımı ciladan önce tarayıp dörde bölüyorum. Ve siz siz olun, benim gibi şu görüntüden hoşlanmıyorsanız saçınızı katlı kestirmeyin. Çünkü saçın bu kısmı ayrı uzun, bu kısmı ayrı uzun görünüyor. Bak şu saçın problemine bakar mısın? Bak şu renk geçişindeki farklılıklara bak. Nasıl cila istiyor saç. Hatta benim saçım güzel bir kesim de istiyor. Sadece ilk katın uzamasını bekliyorum. Katlı saçlı arkadaşlar buna dikkat edin. Saçınızı düz kestirmek istediğinizde ilk kattan kesecekleri için bir anda çok kısa olabilir. Elden kayan saç eldivenleri değil, bildiğimiz ameliyat eldivenleri kullanıyorum ki ellerimden kaymasın. Eğer saç eldiveni kullanacaksanız buralara lastik toka geçirin. Şimdi saç diplerime çok getirmeden, çünkü saç diplerine getirdiğim takdirde yine saçımda farklı bir ton değişimi olacaktır. Saç diplerime çok getirmeden bütün cilayı saçıma yediriyorum. Uçlarını şöyle elle yediriyorum. Hiç boşluk kalmadan.